Hayriye Hanım, Selda Hanım ve Ayşegül Hanım'ın buradaki rolleri nedir?
Dünyada rolleri
Burada, evet.
evet, bu eğitimleri yaymak ve şifaya vesile olmak, insanların şifasına vesile olmak ve eğitimleri yaymak tüm dünyaya. Çok büyük büyük rol oynayacaklar bu konuda. Evet. İnanılmaz çok takipçileri olacak. Tavus kuş geldi şu anda gözümün önüne.
Zümrüdüanka mı demek istedim?
Tavus kuşu açtı. <laughs> Evet, şu anda zümrüdüanka oluştu. Çok güzel yani, muhteşem. Rengarenk. Şey gibi, rainbow gibi.
Gökkuşağı.
Hı hı, gökkuşağı gibi.
Tamam. Ah.
Çok büyük güzel bir güneş oluştu şu anda gözümün önünde.
Tamam. Ve şu ileri doğru gidelim.